Esrar bağımlılığı vücuda bir takım etkiler yapar. Bu etkiler arasında uzun vade kullanımda yaptığı hipoglisemi, yani kan şekerini düşürmesi ve daha sonra açlık hissettirmesi suretiyle kilo alımı, beyindeki dopamin hormonunu tüketmesi nedeniyle ortaya çıkan apati ve avolüsyon hali ki hatta esrara avolüsyoner sendrom yaratır denir. Avolüsyoner sendrom kişinin hayata karşı ilgisiz, isteksiz ve hiçbir şeyin keyif vermediği, sanki etrafındaki her şeyin bir siyah beyazmış gibi gözüktüğü bir haldir. Avolüsyoner sendrom denir buna. Böyle esrar kültünden bakmışsınızdır veya görebilirsiniz internetten araştırdığınızda en çok esrar kullanan ülke dünyada Jamaika. Kültürel olarak da çok kullanıyorlar. Orada işte yerlerde uzanan, havaya boş boş bakan, işte anlamsız konuşan bir takım Rastafari şeyleri, kültürüne ait insanlar görebiliyoruz. İşte avolüsyoner sendrom dediğimiz beynin boşlaşması, düşünce üretememesi, etraftaki her şeyin anlamsız ve boş gelmesiyle ortaya çıkan bir sendrom. Esrara bağlı avolüsyon sendromu. Esrara bağlı depresyon, esrara bağlı psikoz dediğimiz bu paranoya ve korku, endişe halinin, trip halinin kronik hale gelmesi ve esrar kullanıcılarının ciddi bir kısmının, ki bunun %15 kadar olduğu söyleniyor, şizofreniye dönüşmesi gibi ciddi bir takım beyinsel, yani esrarın alkol gibi böyle bir vücuda fiziksel olarak çok yaptığı bir yan etki olmasa da beyinsel anlamda belki alkolden, belki de eroinden çok daha fazla beyne ve ruhsal yapıya zarar verdiğini söyleyebiliriz.